Aslında düşündüğümüzde bu bahsettiğim şeylerle çok bağlantılı. Yani insan beyninin aslında düşündüğünde çok da mutlu olmaya hazır olmamasıyla, mutlu olmak zorunda olmamasıyla, mutluluğu aslında tercih eden bir beyin olmamasıyla bağlantılı. Yani şunu diyorum ya, işte bundan 100.000 sene önce ilkel dönemde klan halinde bir mağaranın içerisinde yaşıyorsun. Teknoloji yok, elektrik yok, su yok, ateş bile keşfedilmemiş. Her tarafın düşündüğünde tehditle, tehlikeyle dolu. Yılan seni sokar mı? Akrep seni ısırır mı? Ondan sonra mağaranın kapısına aslan kaplan gelir mi? Düşündüğünde bütün bunlara karşı çaresizsin. Yalın yapıldak bir dünyadasın. Hiçbir şeyin yok. Elinde taştan sopadan başka. Diyorum ya, ateşi bilmem neyi, yani tekerleği bile icat etmemişsin. Bu durumda korkmaktan başka, ürkmekten başka, endişeli olmaktan başka ya da her an endişeli olmaktan başka çaren mi var? Şimdi 100.000 senelik düşündüğünde bir gelişim süreci var. Buna kimileri evrim diyor, kimileri gelişim diyor, değişim başkalaşım diyor. 100.000 sene içerisinde düşündüğünde biz moderniteye, elektriğe, suya, konfora, ilaçlara, antibiyotiklere, antidepresanlara ne zaman kavuştuk? Daha düşündüğünde şurada yani bir 100 senelik falan şey var. 100.000 senede 100 senenin nedir ki? Onun da son 10-20 senesidir zaten gerçek anlamda bir yüksek teknolojinin içerisinde ve konforun içerisinde yaşıyoruz. Buna rağmen hala beyinlerimiz diyor ki ben mutlu değilim, ben mutlu değilim, ben mutlu değilim. Ya yani canım kardeşim, sonuçta senin beynin bunca yıl zaten mutsuzluğa evrildi. 100.000 senelik süreci sen birkaç sosyal medya hamlesiyle ya da birkaç karton bardak kahveyle ya da bilmem ne marka kahvecinin sırasında bekleyerek orada barista ile sohbet ederek ya da adım bardağa yazılarak değiştirmeye çalışıyorsun. Ya da alışveriş sitelerinden bol miktarda alışveriş ederek değiştirmeye çalışıyorsun. Ya da anlamsız bir takım, çok da anlamlı olmayan bir takım aktiviteleri izleyerekten, videoları izleyerekten, onlara gülerekten sen kendini mutlu etmeye çalışıyorsun. Bu nafile bir süreç. Yani orada 100.000 yıllık bir delik var ve sen onu düşündüğünde küçücük tuğla parçalarıyla kapatmaya çalışıyorsun. Koskoca bir vadiyi kapatmaya çalışıyorsun. Şunu demiyorsun ki o vadi orada 100.000 senedir var zaten. Bu bizim sonuçta evrimsel sürecimizin sonucu. Biz öyle ya da böyle mutsuz beyinlere sahibiz. Her an mutlu olmak zorunda değiliz. Her an da mutlu olamayız. Yani önemli olan benim elimdeki tuğlaları, kalasları öyle ya da böyle bu mutsuzluk nehrinin üstünden geçmek için kullanmam lazım. Karşı kıyıya geldiğimde zaten kendimi iyi hissedeceğim. Bak, mutlu hissedeceğim demiyorum. İyi hissedeceğim. İyi hissettiğin zaman üstüne zaten ara ara Daha önce bir takım videolar çekip şeyden de bahsetmiştim. Özellikle işte Instagram'da, YouTube'da falan. Her an mutlu olmak zorundasın çünkü mutluluk tatlı gibidir. Sürekli tatlı yiyemezsin demiştim. Sürekli tatlı yersen ne olursun? Şeker hastası olursun yani. Bu da bunun gibi. En sonunda sistem buna entegre olmadığı için bunun rahatsızlığını da yaşarsın. Burada bu kadar korkulacak bir şey yok. Ara ara mutsuzluk sonuçta senin evrimsel sürecinin parçası. Bir de ara ara mutsuzluk diyorum. Bak ne güzel, bütün bunları aşmışsın, artık ara ara mutsuzsun. Sürekli, sürekli mutsuzsan da düşündüğünde sürekli mutsuzluğu ortadan kaldırmadan önce her şeyden önce iyilik haline dönmen lazım. Normallik haline dönmen lazım. Zaten normallik haline dönersen tüm bu konuştuğumuz şeylerle ilgili olarak da zaten algıların değişecek.